Zafer Arapkirli, iki Eylül iki bin yirmi iki, BirGün. Rejim çıplak. Başlıktaki ifadeyi, yani memleketin geldiği noktayı tanımlamaya yarayacak bu tabiri doğrulayacak o kadar çok şey oluyor ki bugünlerde, her gün gazete birinci sayfalarını hazırlamaya çalışanlar, televizyon ve radyo haber bültenlerinde neyi öne çıkaracağına karar verenlerin işi çok zor. Hani hep deriz ya, bu ülkede gazetecilerin işi hem zor hem de çok kolay diye. Kolay çünkü manşet sıkıntısı çekmiyoruz hiç. Bir gün içinde bazen dört beş hatta daha fazla manşetlik haber var elimizde. Zor çünkü hangisini en tepeye koyarsak diğerini küçük ya da önemsiz göstermiş gibi olmaktan çekiniyoruz. yirmi yılını dolduran ama gidişinin de artık çok yakın olduğu anlaşılan, daha doğrusu kendi gidişini hızlandırmak için de elinden geleni yapan rejimin her icraatı, geçmişe ve tabii ki bugüne ait ortaya çıkan her türlü yamuk yumuk işleri bizlere neredeyse her dakika hatırlatıyor bu ayıplı çıplaklığı. Bir yandan her türlü hak arayışının, her türlü eleştirinin ve her dozda, her tonda muhalefetin karşısına tüm şiddetiyle dikilen, copunu, yumruğunu, gazını, tazikli suyunu, ters kelepçesini, kötü muamelesini, işkencesini, mahkumiyetini, zindanını esirgemeyen bir yönetim, daha doğrusu yönetememe anlayışıyla karşı karşıyayız. Diğer yandan devasa bir enkaz haline getirdikleri ekonomik gerçeklerden kaynaklanan biçimde halkın yaşamını dayanılmaz hale getiren bir sömürü ve pahalılık düzeni her geçen gün mengeneleri sıkıştırmakla meşgul. Bunlara paralel olarak ağzımızı açmak ve en temel doğruları söylemek dahil hemen tüm özgürlüklerin kullanımına yönelik yasak ve baskılar giderek artıyor. Basının gerçekleri söyleyecek cesareti bulan kesimi yasak ve baskılarla adeta kepenk kapatmaya zorlanıyor. Rejim destekçisi yobazların ve özgürlük düşmanlarının iki satır dilekçesiyle yasaklanan konser, festival ve benzeri etkinlikler, insanların bir araya toplanmalarından da nasıl ürktüklerini, nasıl korktuklarını gözler önüne seriyor. Korkuyorlar çünkü özgürlüklerin kullanımının önünü alamayacakları endişesiyle yatıp kalkıyorlar. Ellerinden gelse değil konser ya da festivali, neredeyse çocukların okullara gitmesini, insanların alışveriş için dahi sokağa çıkmasını engelleyecekler. Zira okula giden öğrenci rejimin tüm hukuksuz engellemeleri ve baskılarıyla her dakika yüz yüze geliyor. Alışverişe, çarşıya, pazara giden vatandaş boğazına kadar borcun altına girdiği, faturalarına yetişemediği bir pahalılık yükü tarafından ezildiğini görüyor. Maça gidenlerin, konsere gidenlerin bunlara karşı toplu şekilde haykırmasından ödleri patlıyor.
Bütün bunlar yetmiyormuş gibi gazeteyi eline alan, televizyonun kumanda düğmesine basan, radyosunu açan herkes her sabah rejimin, sistemin bir başka kirliliği, bir başka kepazeliği, bir başka ayıbıyla tanışıyor. İnsanlara serbest piyasa ekonomisi diye yutturulmaya çalışılan bir soygun ve hırsızlık düzeni, borsa sermaye piyasası diye tanıtılan bir İzmir işi torba sistemi, sözde fırsat eşitliği diye yutturulmaya çalışılan bir sömürü ve yoksullaştırma çarkı daha da ezici biçimde kendini gösteriyor. İçinde devlet insanından her düzeyde siyasetçi ve bürokratına, danışman kılıklı arabulucu hırsızlarından mafya babalarına, iş insanı kılıklı madrabazlarından iktidar partisi mensubu iş hokkabazlarına kadar her türden oyuncunun bulunduğu bir ayıplı kirli oyunun gizli kalmış senaryoları ortalığa saçılıyor. Bir arada gayet iyi geçinir ve milleti büyük ve arsızca bir iştahla soyarken, bir gün bir nedenle işi bozulan bu oyunun bazı aktörleri diğerinden kazığı yediği anda feryat etmeye ve amiyane tabirle ötmeye başlıyor. İyi de oluyor. Mafya babası, beni kullandınız, kenara attınız. Ben de size bunu ödetmez miyim ulan? Parça parça koparacağım etlerinizi diye elinde ne varsa fırlatıyor eski yol arkadaşlarının üstüne. Hırsızlık düzeninin gönüllü aktörleri. Ne güzel yiyorduk ama siz pastanın büyük dilimlerini önümden kaptınız, tabağımdan çaldınız. Bunu size yedirmem diye basıyor feryadı. Çarkına çomak sokulan, beni devre dışı bıraktınız, trenden aşağı attınız, yara bere içinde kaldım diye intikam almaya soyunuyor. Bütün bunlar aslında bu ülkenin, bu kirli düzenin dışında kalan ve rejimin mağduru olan on milyonlarca masum insanının işine yarıyor. Olup biteni izleyip kralın da rejimin de çıplak olduğunu daha yakından görmüş oluyoruz. Kapitalizmin ve faşizmin gerçek yüzünü görüyor yani insanlar. Alternatifin olduğunu, pekala temiz ve adil bir dünyanın mümkün olduğunu, bunun da dayanışma içinde bir mücadeleyle pekala gerçekleşebileceğini kavramaya başlıyor. Zafer Arapkirli.